Alacağımız kararlarımızın Kocasinan'ımıza, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle izin talebinde olan arkadaşlar için yoklama yapıldı. Ekseriyetin olduğu anlaşıldı. İzin talebinde olan arkadaşlarımızı buyurun.
Erkilet Genel Demir Mahallesi dokuz bin iki yüz yirmi yedi adı bir nolu parselin bulunduğu alanda uygulama imar planı değişikliği yapılması talebiyle ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Yakup Mahallesi on beş bin yüz yetmiş iki ada bir nolu parsel ile bin beş yüz yetmiş üç ada bir nolu parselin bulunduğu alanda uygulama imar planı değişikliği yapılması talebiyle ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, değerli arkadaşlar, aynı şekilde gündemimizin ikinci maddesinde de İmar Komisyonumuzdan gelen rapor var. Rapor hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altı.
Kocasinan İmar İnşaat Temizlik Danışmanlık Turizm Gıda Sanayi Ticaret A Ş'nin kırk beş milyon sermaye arttırım talebinin görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, Kocasinan İmar İnşaat Anonim Şirketi yüzde yüz sermayesi Kocasinan Belediyesi'ne ait olan bizim bir iştirakimiz, bitimiz, belediye e, işletmesi. E, bu noktada sermayesini kırk beş milyon T L artırmak istiyor. yüz milyon T L'ye artırmak istiyor. Konuyla ilgili Zeki Bey görüş bildirmek istiyor. Buyurun Zeki Bey. Mevcut araç parkının yenilenmesi, özellikle elektrikli araçlarla biraz sonra mesela gündemimizde var, belediyemiz için de aynı şekilde artık bizim on yıla yaklaşan, on yılı aşan araçlarımız var. Kilometreleri çok yüksek olmuş. Bu araçları çağdaş e, normlarda artık elektrikli araçlarla değiştirmek gibi de bir gayreti var şirketimizin. Öyle mi? Buralarla ilgili talepleri var. E, yoksa bizim şirketimiz mali bilançosu açısından da e, geçtiğimiz on yıl içerisinde hiçbir zaman için zarar etmiş bir şirket değildir. Şu anda da durum aynı şekilde herkese öyle. Kaldı ki yaklaşık iki yüz milyon şu an öyle mi? Öz varlığı iki yüz milyon T L'nin üzerinde, iki yüz yirmi milyon T L'nin üzerinde de öz varlığı olan bir şirket.
Hizmet aracı alınmasının talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, biraz önce söyledim ya, şirketimizdeki yenilenme ile ilgili kısımda elektrikli araç alınması ile ilgili aynı şekilde tabii bunun birçok e, gerekçesi var. Bir kere en önemlisi karbon emisyonunu düşürülmesi. Diğer taraftan e, çok kilometre yapmış, uzun yıllar e, hizmet etmiş araçların artık hizmet envanterimizden düşürülmesi gibi. Burada da
Ga- galiba dizel araçlar elektrikli araçlara mı çevriliyor?
evet bu e, şey araçlarımızı e, konnektörü olan araçlar var ya, ne denir onlara? Ticari olanları, hafif ticari olanları, onları ve binek olan araçlarımız var. Bunların artık e, ekonomik ömrü noktasında çok fazlaca e, tamirat gerektirenler de çıkıyor işlerinde. Bir de yakıttan dolayı artık temiz yakıt, çevreci yakıt, daha çevreci bir belediyeyiz. Hep yapmış olduğumuz işletmelerde çevreci e, tesis kurmaya özen gösteriyoruz. O zaman bu noktada e, Bu tip araçlardan da başlayarak, çünkü daha öncesinde bazı araçlarımıza başlamıştık. Ee, arkasından da devam edecek. Ticari olanlarda da, yani o transit türü olanlar var ya, pick-up türü olanlar daha doğru ifadeyle, onlarda da arkasından şeylerimizi oluşturacağız ama önemli olan bunların rentable olması, e, kullanılabilme noktasında herhangi bir sorunun oluşmaması, artık kamuoyunda kabul görmüş olması. E, o noktada sizlerden de bu araçlarımızın yenilenmesiyle ilgili yetki talep ediyoruz. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Daha yeşil bir Kayseri için.